Ben Ersin Afacan, e, felsefe grubu öğretmeniyim. Felsefe, sosyoloji, psikoloji derslerine giriyorum yirmi altı yıldır. Onun dışında çeşitli üniversitelerde misafir öğretim üyesi olarak sporun psikososyolojik boyutları ilgili dersler veriyorum. Ege Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü gibi. Bizim çalışmamız e, voleybol sporcularının iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin metaforik algının incelenmesi Sultaneli Ligi örneği. Biliyorsunuz Maraş merkezli depremler yüzyılın afeti olarak kabul edilmekteydi ve pek çok, e, ili etkileyen çok olumsuz, karamsar bir tablo yansıtmıştı. Evet, e, depremle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yerel olanakları yetersiz bırakan, küresel seviyede acil yardım gerektiren, önceden kestirilemeyen ve çoğunlukla aniden gelişen ve sonucunda büyük zararları, yıkımları ve insanların acı çekmesine neden olan olaya afet denilmektedir ve bu afet, doğal afet kapsamında, e, en büyük zararı depremin verdiği bilim insanları tarafından kabul edilmektedir. Anadolu coğrafyası da jeolojik olarak, e, fay kırıklarıyla parçalanmış bir yer yapısına sahiptir. Türkiye'de görülen doğal afetler arasında en çok can ve mal kaybına neden olan doğal afet olayları arasında bin beş yüz on üç yılında Doğu Anadolu fay hattı üzerinde olan bir deprem, bin sekiz yüz yirmi iki yılında Maraş'ta, bin sekiz yüz altmış altıda Karlova'da devam ediyor. bin dokuz yüz beşte Pütürge'de, bin dokuz yüz altmış dörtte Malatya'da, bin dokuz yüz altmış altıda Varto'da, bin dokuz yüz doksan sekizde Karlova'da, iki bin üçte Bingöl'de olan depremler var. Bunlar Doğu Anadolu fay hattı ile ilgili olarak ve en sonda bu Maraş merkezli depremler bulunmaktadır. Hemen hızlıca şu slayta geçeyim. Evet, bu konuyla ilgili olarak bakıldığında, e, bu ve buna benzer çalışmaların alan yazında az olduğu görülmektedir. Yine bizim daha önce yaptığımız Türk Spor gazetelerinde depremle ilgili haberlerin nasıl işlendiğiyle ilgili bir çalışmamız vardı. dokuz Eylül Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü dergisinde yayınlandı. Aslında bu depremle ilgili spor bilimcilerin depremin sportif uzantıları ilgili daha çok çalışmalar yapmaları gerektiği kanısındayız. Dolayısıyla Türkiye'de voleybolcuların deprem algılarını inceleyen bir çalışmanın olmaması nedeniyle bu çalışmanın alan yazınına katkı sağlayacağını tahmin ediyoruz. Çünkü kitleler üzerinde etki yapan ve sporcuların depreme yönelik algılarının incelenmesi, onların metaforik anlamda depremi nasıl kabul ettiklerini, depremle ilgili neler hissettiklerini öğrenmeleri açısından, yetkililerin öğrenmeleri açısından önemlidir.
Hemen geçiyorum. Bu doğrultuda çalışmada şu sorulara cevap aramaya çalıştık. Türk voleybol sporcuların depremle ilgili metaforları nelerdir? Türk voleybol sporcuların deprem kavramı ile ilgili metaforları ortak özellikler bağlamında hangi kategoriler altında kavramsallaştırılmıştır? Araştırmanın modelinden bahsetmek istiyorum. Ee, Türk vo- profesyonel voleybolcuların metaforik algıları incelen bu araştırma nitel araştırma yönteminde fenomenolojik desen kullanılmıştır. Fenomenoloji deseni biliyorsunuz derinlemesine bilgi sahibi olunmayan olguları incelemek için kullanılan bir desendir. Ve bu desende olguyu yansıtacak kişi ve kişilerin bakış açılarıyla araştırma olgusu yorumlanmaya çalışılır. Araştırma olgusu deprem, bakış açısı sahip olacak olan kişiler de Sultanlar Ligi'nde oynayan Türk kadın voleybolcuları. Ve çalışmanın grubundaki bu Türk kadın voleybolcuları kırk kişiyle sınırlandırılmıştır. Katılımcılar amaçlı örnekleme yönteminden maksimum çeşitlilik örnekleme yöntemine göre seçildi. Maksimum çeşitlilik örnekleme yönteminde kendi içinde benzeşik kişiler üzerinden araştırmanın yapılması düşüncesi vardır. Tabi burada da kendi içinde benzeş-, benzeşik kişiler dediğimiz Sultanlar Ligi ve Sultanlar Ligi'nde oynayan Türk kadın voleybolcular, böyle bir homojen yapı oluşturmaya çalıştık. Hemen diğer kısma geçiyorum. Demografik bilgilere baktığımızda on sekiz yaşla otuz beş yaş arasında Türk kadın voleybolcuları çalışmaya katılan, lise ve lisans öğrenimi, tabi lisede az değil, on iki sporcunun da lise öğrenimi varmış. Medeni olarak da otuz beş sporcu bekar. Oynadığı pozisyon olarak da pasör, oyu, orta oyuncu, smaçör, pasör çaprazı, libero, yani bütün pozisyonları da ele almış olduk. Bulguların toplanmasında, e, araştırma Profesyonel Türk voleybolcunun depreme yönelik metaforlarıyla ilgili açık uçlu anket formundan oluşmuştu. Birinci bölümde katılımcıların az önce gördüğünüz kişisel bilgilerini içeren soru formu vardı. İkinci bölümde de katılımcıların depreme ilişkin sahip oldukları metaforları ortaya çıkarmak amacıyla deprem nokta nokta gibidir. Çünkü nokta nokta kalıp cümlesi yer almıştır. Bu kalıp cümlesindeki gibi ifadesiyle metafor ile kaynağı arasındaki ilişkinin ortaya konması, çünkü ifadesiyle benzetmenin sporcu zihnindeki gerekçesinin ortaya konması amaçlanmıştır. Uygulamaya geçmeden önce voleybolculara deprem kavramı ile ilgili örnek bir çalışma yapılmıştır. Daha sonra uygulamaya geçilerek anket formlarının doldurulması sağlanmıştır. Bulguların analizinde veriler düzenlenerek kategoriler halinde sunulmuştur, sunulmuştur. İçerik analizi kullanılmıştır. Elemek, numara vermek, kodlamak gibi işlemler yapılmıştır. Bunları da Geçiyorum. Evet, bulgulara geliyorum.
Hızlı, hızlı bir şekilde.
Bulgularda katılımcıların deprem kavramı yönelik metaforlarını görüyorsunuz. Kıyamet diye başlıyor, muhtaç kalmakla devam ediyor. Yani toplamda kırk metafor var. Bunları kategori olarak baktığımızda sosyolojik, psikolojik, dini ve felsefi olarak dört kategori altında topladık. Dinle ilgili kategoride metafor olarak depremi Türk kadın voleybolcuları ölüm, kıyamet ve mezarlık metaforlarıyla değerlendirmişler. Felsefe olarak baktığımızda aydınlanma, yani hayatın önlemi, anlamı, ölümle bağlantılı olarak bir son ve geleceğimizle ilgili metaforlar görüyoruz. Sosyolojik anlamda şöyle hemen geçelim. Eğitim sistemi, çünkü yapılan binaların yıkılması ile ilgili müteahhit veya işte mimarlık, mühendislik, eğitim sisteminin sorgulanması, başkalarına muhtaç olmak ve beklenilmeyen bir kaza olarak da düşünülmekte. Psikolojik anlamda çaresizlik, tabii psikolojik olarak daha fazla metafor ortaya çıktı. Çaresizlik, kabus, korku filmi, hayallerin yıkılması, karanlık ve kalp acısı metaforları yer almaktadır. Hemen hızlıca tartışma ve sonuç kısmına geçiyorum. iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız bu Kahramanmaraş merkezli depremlerle ilgili metafor algılamaları belirlemek amacıyla yapılan bu çalışmada şu sonuçlara ulaştık. Az önce gördüğünüz gibi on beş farklı metafor üretmişler ve bunlar dört kategori altında toplanmıştı. Din, felsefe, sosyoloji ve psikoloji. Ee, yapılan bu çalışmada Sultan Ligi'nde oynayan Türk voleybolcuların iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezi depremle ilgili düşünce ve duygularını ifade edebildikleri metaforlar belirlendi. Ve böylelikle ilgili onların depreme ilişkin algı düzeyleri belirlenmiştir. Elde edilen bu veriler ne işe yarayacak? Elde edilen bu veriler spor kulüplerinde yapılacak afet eğitimi çalışmalarının sporcu düzeyine uygun olarak yapılması kullanılabilir. Çünkü bu doğal afet nerede ne zaman me- meydana geleceği belli olmaz. Bir maç esnasında, bir antrenman esnasında da depremle karşılaşılabilir. Dolayısıyla bu deprem esnasında sporcuların hangi tutum geliştirmesi gerektiği konusunda bu metaforik algılardan da faydalanılabilir deprem afet eğitimiyle ilgili olarak. Ayrıca bu araştırma verileri sporcular hakkında etki ve yetki sahibi olan insanların sporcuların depremle ilgili duygu ve düşünceleri kapsamlı şekilde tanınması, bilmesi, değerlendirmesi açısından da önemlidir. Çünkü sporcuların bütün yönleriyle tanımak, sporcuyla ilgili olan sporcu üzerinde etki ve yetki sahibi olan insanların temel bir görevlerindendir. Aynı zamanda başlangıçta da ifade ettiğim gibi Türkiye bir deprem ülkesidir ve doğal afetlerle ilgili olarak da sporcularla kulüplerin de böyle bir doğal afet eğitimden geçmesi, doğal afetle ilgili bilgi ve bilinç düzeylerinin de arttırılmasında fayda vardır. Son olarak bu konuyla ilgili olarak Türk voleybolcuları özelinde alan yazında herhangi bir çalışmanın bulunmaması bu çalış araştırmanın benzer çalışmalara örnek ve öncü olacağı konusunda da beklenti oluşturmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa da cevaplamak isterim.
Biz teşekkür, biz teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Çok ilginç bir çalışmaydı. Çok güzel bir çalışmaydı. Emeğinize sağlık. E, e, soru almıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Bu arada saat dört buçukta az gelişmişlik felsefesi açısından spor fakültelerinin değerlendirmesiyle ilgili başka bir sunumum var. Uygun olursanız orayı da beklerim. O da daha geniş bir zamanda daha tartışmaya açık bir konu olacak. Teşekkür ederim.